Tek bir noktaya odaklanacağım. O da Kürt sorununun çözülmesi. En azından çözüm rayına oturması. Çünkü Türkiye'de Kürt sorunu çözülmeden, çözüm rayına oturmadan Türkiye'nin hiçbir sorunu çözülmez. Ne demokrasi sorunu, ne adalet sorunu, ne barış sorunu, ne ekonomideki kriz falan hiçbir yerinde, hiçbir yerde çözüm yolu açılmaz. Bunun için öncelikle Kürt sorununa odaklanmam lazım. Benim de yapmak istediğim bu. İki, yine Türkiye sadece kendi Kürtleriyle değil, bütün bölge Kürtleriyle de barış yaptığı vakit bundan hem Kürtler hem Türkiye kazanacaktır. Bu da bir başka hedefim. Şeyin altında, meclis çatısı altında bir uzlaşma ortamı doğuyor. Nitekim bu seçimlerde hem Millet İttifakı'nın kurulması hem bu tarafta Emek ve Özgürlük İttifakı'nın kurulması çok önemli iki adım. İki uzlaşma. Bu siyaset sahnesindeki bu uzlaşma yarın bize seçim sandığında tarih yazmamızı doğuracaktır. Yarın seçim sandığında tarih yazdığımız vakit Erdoğan'ı, tek parti rejimini göndereceğiz. Bundan sonrası kolay mı? Değil. Ama bu adım en önemlisi. Sonra devam edeceğiz yola. Çünkü bir uzlaşma ortamı doğuyor. Kürtler bir araya geliyor, şeyler bir araya geliyor.
Kısaca CHP'nin
Milletvekilleri davet ediyorlar.
CHP'nin bugüne kadarki pratikleri, Kürt sorununa dair yaklaşımının mecliste yani seçildikten sonra da benzer bir şekilde devam etmesi kaygısı var.
Ben iyimserim bu konuda. Ben iyimserim bu konuda. Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde yeni bir açılım yaşıyor Halk Partisi de. Eski şeylere çok fazla takılmamak lazım.
Teşekkürler.
O eski, yarından itibaren eski Türkiye eskide kalacak. Bizim bu söylemlerimiz de Türkiye'den bir şey olmaz, o da geçmişte kalacak. İyimser olmak zorundayız. Uzlaşmak zorundayız. Sorunlarımızı çözebiliriz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.